Zafer. Ya bir okusaydın. Anlaşma tamam. Selvi. Kızı getirin.
Zafer!
Selvi. İyisin değil mi? Bakayım. İyisin değil mi?
Korktum biraz.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Hadi gidelim. Gidelim. Hadi.
Hocam. Ha, neyin var?
Yok yok bir şeyim yok benim. Bir şeyim, hiçbir şeyim yok benim.
Bak iyi görünmüyorsun. Hastaneye gidelim mi?
Ya ben nasıl iyi olurum? Şurada maça iki üç gün var. Benim boksörüm hazır değil. Nasıl iyi olayım? Sen idmanı niye bıraktın?
Polisler bıraktırdı. Zamanımız dolmuş, güvenliğimiz için gitmemiz gerekiyormuş.
Polis, güvenlik, hikaye. Bütün olay antrenmanları sabote etmek. Çalışmamız lazım, çalışmamız lazım.
Hocam arıza çıkaracaklar. Kulübeye gidelim.
Evet doğru. Kulübeye gidelim, daha da çalışalım. Evet.
Tamam ama sen biraz dinlen, tamam mı? Sen biraz istirahat et, ben çalışırım.
Yok yok, kaytarma yok. Kaytarma yok. Bak hakem Steiger'in başında nakavt diye bağırana kadar ne sana ne bana rahat yok. Tamam mı? Hadi fırlayın. Hadi hadi toparlan. Hadi. Hadi sallanma, sallanma. Gidiyoruz. Suyu içersin sonra. Toparlan. Hadi gidiyoruz.